İspanya'nın güneyinde, Endülüs'ün yaban doğasında Malaga yakınlarındaki bu rota bir zamanlar dünyanın en tehlikeli yürüyüş yolu olarak biliniyordu. Caminito del Rey, yirminci yüzyılın başlarında inşa edildi. bin dokuz yüz bir ile bin dokuz yüz beş yılları arasında Gaitanes Boğazı boyunca hidroelektrik santrallerine işçi ve malzeme taşıyabilmek için yapılmıştı. Ancak bu basit mühendislik yolu, Kral on üçüncü Alfonso'nun bölgeyi ziyaret etmesiyle tarihe adını yazdırdı. Kral bu tehlikeli yoldan yürüyünce halk oraya artık Kralın Küçük Yolu demeye başladı. Yol yaklaşık yedi virgül yedi kilometre uzunluğunda ve uçurumlara tutunmuş bir metre genişliğinde dar platformlardan oluşur. Bazı bölümleri yerden yüz metre yüksekliğe kadar ulaşır. Altınızda şiddetle akan Guadalhorce Nehri. Eski ahşap köprüler, paslı çiviler ve çürümüş zemin zamanla dünyanın en tehlikeli yollarından biri ilan edildi. Yıllarca kapalı kaldı, ölümcül kazalar yaşandı, iki bin on beşte restore edildi ve daha güvenli hale getirildi. Hem güvenlik hem de estetik anlamda yeniden doğdu. Ama hala yükseklik korkusu olanlar için kabus gibi.